Perpa A Blok tarafından kat maliklerine göndermiş olduğu mesaj hakkında hukuki görüşlerinizi merak ediyoruz. Şöyle okuyayım size. Sayın kat malikimiz, yıllarca süren arsa davaları lehimize sonuçlanmasına rağmen açık otoparklardaki haklarımız için en son yirmi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe günü B Blok Kooperatif yöneticileri ile yaptığımız toplantıda mahkeme kararına rağmen arsalarımızı iade etmeyeceklerini belirtmişlerdir. Bu konu hakkında görüşlerinizi rica edeceğiz.
Evet, şimdi şuradan başlayalım bir kere. Öncelikle arsa davaları kavramı doğru bir kavram değil. Orada bahsedilen dava plan iptal davasıydı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi davayı konu yerle ilgili bir plan yapmıştı. Bu plana ilişkin davalar açıldı ve mahkemede bu planı iptal etti. Ama bu arsa davası değildi. Bu planın iptali davasıydı ve bu davanın tarafı da doğal olarak planı yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ydi. Kooperatif bu davada hiçbir zaman davalı ya da davacı konumunda olmadı, olamazdı da. Şimdi bu plan iptal davası niye açılır? Sonucunda neye karar verilir? İsterseniz oradan başlayalım. Plan iptal davasının açılmasında hukuki menfaat geniş yorumlanır. Orada hukuki menfaati olan herkes, burada malik olmaya da gerek yok. Civarda yaşıyor olmak bile plan iptal davalarının hukuki menfaati ortaya koymak için yeterlidir. Burada gereksiz bir rezerv artışı olacak. Bu kuleler yapılacak. Doğal olarak bunun altyapısı olmadığı için buradaki yaşam zorlanacak diye dava açma hakkına sahiptirler. Ki dava da e, kamu menfaatine uygun olmadığı gerekçesiyle planın açıldı ve plan iptal edildi. Yalnız şunu belirtelim. Bu iptal kararının üzerinden uzunca bir süre geçti. Yaklaşık on yıla yakın bir zaman geçti. Ve burada dava açanlar lehine mahkeme şöyle bir hüküm tesis edemezdi ki etmedi de. Şu arsayı sana verdim, bu arsayı bundan aldım şeklinde bir karar verilemez. O plan yerinde mi değil mi? Yerinde değilse iptaline karar verir. O davada da buna karar verildi. Şimdi bu noktada üzerinde durulması gereken çok önemli bir husus var. Mahkemenin vermiş olduğu plan iptal kararı ile birlikte artık burada bir daha imar planı yapılamaz denmedi, denemez. Her zaman için o iptal edilen planın yerine ilgili belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni planlar yapma hakkına sahip. Yapılan bu planlarda eğer kamunun menfaatine ale, e, hizmet etmiyorsa, aleyhe ise bunlar için her zaman iptal davası açılabilir. Ama iptal davası açıldığı zaman iptal davası açanın mülkiyet hakkı artacak diye bir durum söz konusu değil. Şimdi orada üzerinde durmamız gereken bir diğer nokta da şu.
Perpa Ticaret Merkezi yapılırken Perpa Kooperatif tarafından yapılıyor ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa yapılıyor. Aslında Perpa Kooperatifi eski adıyla müteahhit, yeni adıyla yüklenici. Burada şu an dava konusu taşınmazın bulunduğu yer tapulu bir taşınmaz. O taşınmazın tapuda maliki kooperatif gözüküyor. Ama gerçek maliki İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Peki neden Perpa malik olarak gözüküyor? Perpa'nın malik olarak gözükmesinin nedeni yıllar önce bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi. O dönemde inşaat sözleşmesinde Ankara modeli olarak bilinen model benimsenmiş. Yani önce arsa sahibi tapu devrini yapmış, daha sonra yüklenici orada bağımsız bölümleri yaptıktan sonra kademeli olarak devredecek. seksen altı yılındaki sözleşmeye baktığımızda bu sözleşme Perpa Ticaret Merkezi açısından son derece önemli. Neden? Zaten şu an Perpa Ticaret Merkezi'nin bu sözleşmeye istinaden yapıldığını görüyoruz. Şimdi yapılmayan kısmı yüzdeye vurduğumuzda geriye yaklaşık yüzde yirmi beşlik kısım kalmış. O da imar planından dolayı hayata geçirilememiş. Zaten sözleşme İ B B ile Perpa Kooperatif arasındaki sözleşmenin yaklaşık dörtte üçlük kısmı bu zamana kadar tamamlanmış. Tamamlanmayan bir kısım var. Bu tamamlanmayan kısma ilişkin olarak da arsanın maliki zaten İ B B. Ama tapu kayıtlarında Perpa Kooperatifi gözüküyor. Neden? İşte bu bin dokuz yüz seksen altı yılındaki arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinden kaynaklı. Burada enteresan olan nokta şu, o sözleşmeye bugüne kadar başlanılamamış. Neden başlanılamamış? Çünkü onun başlanabilmesi için ruhsata gerek var. Ruhsat için imar planına gerek var. İmar planının sorunlu olmasından, iptal edilmesinden dolayı o arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi kurulmuş olmasına rağmen henüz e, hükümlerinin ifa edilemediğini görüyoruz. Bu noktada hükümler şu an ifa edilemese bile sözleşme halen taraflar arasında bağlayıcı mı? Tereddütsüz bağlayıcı. Oranın maliki halen İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi? Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Çünkü o arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi hayata geçmeye, geçmeyebilir herhangi bir nedenden dolayı. Ama şu aşamada durum bundan ibaret. Şimdi arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi açısından bakıldığında şu soru akıllara gelebilir. Ya acaba ben Perpa'da A blokta ya da B blokta bir kat malikiyim. Benim orada herhangi bir hakkım var mı? Bakınız, bu sorunun cevabı çok net. Bir Perpa Ticaret Merkezi A bloktan ya da B bloktan herhangi bir bağımsız bölüm satın alan esnaf Ahmet Efendi'den örnek verelim. Şimdi Ahmet Efendi diyelim ki yirmi beş metrekare bir dükkan satın aldı.
Ahmet Bey'in yirmi beş metrekare dükkanı kendi mülkiyetinde olmakla birlikte o yirmi beş metrekare dükkana bağlı ortak alanlar vardır. Nedir bu ortak alanlar? Asansörün kuyusu da bir ortak alandır. Perpa'nın girişi de bir ortak alandır. Perpa'nın e, çevresinde bulunan boşluklar da bir ortak alandır. Bu ortak alanlarda da hakları vardır. Ama bu hak, hakkı doğru anlatmamız gerekir. Şimdi Ahmet Efendi yirmi beş metrekare dükkanını satabilir. Bankadan kredi kullanıp ipotek ettirebilir. Ama bağımsız bölümleri için ayrıca ben buranın bağımsız bölümlerin sahibiyim ama buna bağlı ortak alanlar var. Ben ortak alanda sahip olduğum hissenin bir kısmını satacağım diyemez. Çünkü bu bir, bir bütün. Ya da ben ortak alandaki hissemi bankaya gidip ipotek ettirip bundan kredi kullanacağım diyemez. Çünkü ortak alanlar evet kullanma ve yararlanma hakkı verir ama mülkiyete bağlıdır. Mülkiyetten bağımsız olarak tasarruf edebilme imkanına sahip değildir. Doğal olarak şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve tapusu kooperatifte olan yerle ilgili olarak bir ortak alan değil o. Bağımsız bir tapu. Bağımsız bir tapuya konu olduğu için şimdi kooperatif diyelim ki dedi ki ben bu arsaları maliklere dağıtacağım. Kooperatifler kanunu gereğince böyle bir şey yapması mümkün olmadığı gibi zaten bunu yapması Türk Ceza Kanunu anlamında da bir suç teşkil eder. Kooperatif kendisine ait olmayan bir şeyi üyesi dışında birine de vermesi mümkün değildir. Zaten orası kooperatife de ait değil. Yani kooperatif istese de orayı üzerinde herhangi bir şekilde mülkiyet veya sınırlı aynı hak tesis edemez, etmemelidir. Şimdi burada tartışma konusu olabilecek noktalardan bir tanesi otoparklar. Şimdi bu arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi hayata geçmedikten sonra imar planından dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile kooperatif arasında zımni bir anlaşma yapılıyor. Zımni anlaşmadan kastımız şu, yazılı bir anlaşma yok. Fiili bir uygulamaya herkes, yani iki tarafta ses çıkarmayarak fiili uygulamanın devamını sağlamışlar. Nedir bu fiili uygulama? Şu an otopark olarak kullanılan yerler İ B B'nin mülkiyetinde. Kooperatif o otoparkları kullanıyor. Oraların bakımlarından, masraflarından ve en önemlisi vergilerinden sorumlu. İ B B'de kooperatife ait olan, hastaneye e, cephe olan bir arsa var. Oranın kullanım hakkını almış. Yıllardan beri sözleşmenin tarafları örtülü olarak bu şekilde bir kullanımla devam ediyorlar. Daha sonra kooperatife gönderilen bir ihtarname ile buraların boşaltılması ve e, Te, İ B B'ye teslimi istendi. Ondan sonraki süreçle ilgili olarak da henüz yargıya e, yansımış e, net bir olay yok.
Peki, teşekkür ederim. E, mesajın devamında da şöyle belirtmişler. E, A Blok yönetimi olarak arsalarımıza ve otopark gelirlerinden payımızı almak için hukuki süreç başlatmaktan başka seçeneğimiz kalmamıştır. Tüm A Blok kat maliklerini birlikte hakkımızı aramaya davet ediyoruz. Bu süreçle ilgili bilgiyi A Blok yönetiminden alabilirsiniz demiş.
Şimdi bu bizim sıkça karşılaştığımız bir sorundur. E, apartman yönetimleri, iş merkezi yönetimleri her zaman bir takım noktalarda kat maliklerini uyarmak isterler, sahiplenmek isterler. Bunlar gerçekten güzel motivasyonlardır. Ama şunu unutmayalım, kat mülkiyeti kanunu ve yönetim planları çok açık. Hiçbir şekilde blok yöneticilerinin mülkiyet talep etme gibi bir hakları olmadığı gibi malikin hakkını arama, bakın buradaki malikin hakkını aramanın altını çizelim. Malikin mülkiyet hakkını arama gibi ne bir görevleri ne de bir yetkileri var. Hiçbir kat mülkiyeti kanunu hiçbir blok yöneticisine ya da apartman yöneticisine böyle bir hak tanımamış. Şimdi diyelim ki yöneticili, e, iş merkezi yöneticiyi böyle bir bildirimde bulundu. Buna bir bakalım. Kat mülkiyeti kanunu buna imkan tanıyor mu? Kesinlikle imkan tanımıyor. Malik kendi hakkı varsa bunu mülkiyet hakkı olarak bireysel olarak arayabilir. Ama yönetimlerin, yönetimin bütçesinden bunun için harcama yapabilmeleri de doğru değil. Bunun için kat maliklerine ayrı ayrı avukat tayin etmeleri de avukatlık kanunu açısından mümkün değil. Avukatlık kanunu çok net. Avukatı müvekkil tayin eder ve vekalet ilişkisi nispi bir ilişkidir, taraflar arasındadır. Üçüncü bir kişinin avukatlık sözleşmesine herhangi bir nedenden dolayı taraf olabilmesi avukatlık kanunu açısından mümkün değildir. Bu durumda yönetim doğal olarak bir bilgilendirme yapıyor. Bu bilgilendirmeye yönelik olarak kat malikleri bireysel olarak aralarında bir ortaklaşa kararla kendi hakları varsa arayabilirler. Ama doğal olarak yönetimin böyle bir hak arayışında olabilmesi, bütçe ayırabilmesi hukuken mümkün değil. Bahsettiğimiz gibi şu soruya cevap arayalım. Acaba A bloktaki bir kat maliki bir mülkiyet arayışına girebilir mi? Bu bir anayasal haktır. Tabii ki buna girebilir. Ama burada şunun altını çizmemiz gerekiyor. O malikin sahip olduğu bağımsız bölüme isabet eden ortak alanlar neyse malikin hakları da onlarla sınırlıdır. Ayrıca A blokta yer alan bir kat malikinin bağımsız bölümün metrekaresi ve ona özgülenen ortak alanlar dışında başkaca bir mülkiyet hakkını gösteren bir belge, bir tapu yok. O nedenden dolayı aynı şekilde B blok için de geçerli. B blok açısından da bu mümkün değil. Doğal burada iki tane nokta var. Arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi devam ettiği sürece yüklenici sıfatıyla Perpa Kooperatifi bu inşaatı tamamlayacak. Tamamladığında belli bağımsız bölümleri müteahhitlik maliyeti olarak alacak. Bu sözleşme İ B B ile kooperatif arasında yapılmış ve henüz daha ifasına başlanamamış bir sözleşme.
Plan iptal kararından dolayı A blok yönetiminin veya kat maliklerinin kooperatiften arsa payı veya otopark geliri talep edebilmeleri mümkün müdür?
Mahkeme tarafından imar planının iptal edilmiş olması arsanın sahibinin kim olduğunu gösterecek anlamda bir karar değil. Mahkeme planı iptal etti ve dedi ki bu plan kanuna uygun değildir. Ama burada arsa sahibinin kim olduğu tartışılmadı. Tartışılmasına gerek yok çünkü bunun aksini iddia eden de yok. Bu arsanın sahibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve kooperatifle yapmış oldukları sözleşme gereğince kooperatife devretmiş. Doğal olarak plan iptal edilen yer tapusuz bir yer değil. Plan iptal edilen yer bir ortak alan değil. Tamamıyla ve tamamıyla tapusu olan ve maliki yıllardan beri belli olan ve bu malikine de hiç kimsenin bugüne kadar itiraz etmediği sabit olan bir durum. Bundan dolayı plan iptal gerekçe göstererek Perpa A blok yönetimi veya B blok yönetimi veya A, A blok maliklerinden herhangi biri veya B blok maliklerinden herhangi biri ben burada arsa payı talep ediyorum diyemez. Diyebilmesi için bir sebep gerekiyor. Arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinden kaynaklı olarak kooperatifin adına tescilli olmuş olması ve planın iptal edilmiş olması da bir sebep değil. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Bu sözleşme ilişkisinden dolayı kooperatif burayı otopark olarak işletiyor. Otopark olarak işlettiği için bir takım gelirler elde ediyor, masraflara katlanıyor. Ama bu tamamıyla kooperatifle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki arasındaki sözleşmesel ilişki. Bu sözleşmesel ilişkiden dolayı herhangi bir kat malikinin ya da blok yönetiminin kooperatiften herhangi bir para talep edebilmesi mümkün değil. Neden mümkün değil? E zaten kat malikleri oraya ortak değil ki. Orası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi mülkü. Ve bu mülkiyeti hiçbir zaman bugüne kadar herhangi bir iptali yönünde bir dava da açılmadı. Şimdi bu bahsedilen plan iptal davası biteli uzun yıllar oldu ve o günden bugüne de e, herhangi bir şekilde kooperatiften mülkiyet talep eden de olmadı. Bu nedenle talep edilmemesi de bir tesadüf değil. Çünkü hukuken bu talebin sebebini oluşturacak bir yasal düzenleme yok.